Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dede.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet, 10. söze devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Biadedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çünkü ubûdiyeti ise ona ittiba eden ümmetin ubûdiyetini tazammun ettiği gibi muvaffakat sırrıyla bütün enbiyanın sırrı ubûdiyetini tazammun eder. Hem o salat-ı kübrayı öyle bir cemaat-i uzmada kılar, niyaz ediyor ki güya Beni Adem'in Hazreti Adem'den asrımıza kadar, belki kıyamete kadar bütün nurani ve kamil insanlar ona tebaiyetle iktida edip duasına amin derler. Haşiye, evet, Münacat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam zamanından şimdiye kadar bütün ümmetin bütün salatları ve salavatları onun duasına bir amini daimi ve bir iştirak-ı umumidir. Hatta ona getirilen her bir salavat dahi onun da duasına birer amindir ve ümmetinin her bir ferdi her bir namazın içinde ona salat ve selam getirmek ve kâmetten sonra şafilerin ona dua etmesi, onun saadet-i ebediye hususundaki duasına gayet kuvvetli ve umumi bir amindir. İşte bütün beşerin fıtrat-ı insaniyet lisanı haliyle, bütün kuvvetiyle istediği beka ve saadet-i ebediyeyi o nevi beşer namına Zat-ı Ahmedi Aleyhisselatü Vesselam istiyor ve beşerin nurani kısmı onun arkasında amin diyorlar. Acaba hiç mümkün müdür ki şu dua kabule karin olmasın?
Ubudiyet ve Enbiyanın sırrı ubudiyeti hakkında bilgi verir misiniz Gül Dedem?
Eyvallah. Ubudiyet insanın sonsuz aczini, sonsuz fakrını ve sonsuz kusurunu bilip Allah'ın sonsuz kudreti, nihayetsiz rahmeti, sonsuz kemali karşısında tezellül ve inkisar halinde bulunmasıdır. Kusur insanın yorulması, unutması, uyuması, bir anda iki şey irade edememesidir. Günahlar kusur olmakla beraber bu saydığımız kusurlar günah değildirler. Yani şöyle açıklayacak olursak, her günah kusurdur ama her kusur günah değildir. Ubudiyet devamlıdır, ibadet ise belli zamanlarda yapılır. Yürürken harama bakmayacaktır. Çünkü o Allah'ın kuludur ve bu bakış ona Rabbi tarafından yasaklanmıştır. Konuşurken doğru konuşacak. Ticaret yapıyorsa insanları aldatmayacak, yalan söylemeyecek, faizden uzak duracaktır. Peygamberler insanlara istikamet yolunu gösteren ilahi elçiler ve hidayet rehberleridirler.
Bütün peygamberler insanlara Allah'ı tanıtmışlar, onları şirkten uzaklaştırıp tevhide davet etmişlerdir. Allah'ın rızasını kazanmanın, ebedi saadete ermenin, cennete girmenin yolunu göstermişlerdir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın en mükemmel manada sergilediği ubudiyet yolu, iman, takva, salih amel ve güzel ahlak şeklinde özetlenmiştir. Bu dört esas bütün peygamberlerin ortak yoludur. Hak dinlerin hepsinde Allah'a, ahirete ve diğer rükünlere iman vardır. Hepsinde salih amel, hepsinde takva ve yine hepsinde güzel ahlak mevcuttur. Peygamberimizin ubudiyeti bütün peygamberlerin ubudiyetlerini içine alıyor. Sonsuz acizdir insan, sonsuz fakirdir, sonsuz nakıstır. Bunu bilmek ubudiyet oluyor. Bilmenin kemalinde Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam var. Allah'ın hadsiz nimetlerine karşı şükrünü yapıyor.
Bu nimetler nelerdir Gül Dedem?
Hay maşallah. Üstadımız Bediüzzaman Hazretleri bu nimetleri sayıyor yiğidim. Yokluktan varlığa çıkmak bir nimettir. Sonra hayat sahibi olmak bir nimettir. Sonra insan olmak bir nimettir. Ehli iman olmak çok büyük bir nimettir. Sonra en büyük peygamber olan ahir zaman peygamberine ümmet olmak bir nimettir. Sonra Rabbimizi bize en güzel bir şekilde tarif eden, tanıtan Kur'an-ı Kerim'e muhatap olmak büyük bir nimettir. Üstadımızın sevgiyi ve korkuyu çok iyi özetleyen güzel bir sözü var. Buyuruyor ki cemaline muhabbet celalinden havf etmektir. Allah sevgisi deyince daha çok cennet nimetleri aklımıza geliyor. Allah korkusu deyince cehennem aklımıza geliyor. Halbuki bunlar neticedir. Asıl olan cemal ve celaldir. Cennet Allah'ın cemali isimlerin tecelli yeridir. Cehennem de celali isimlerinin tecelli yeridir. Tecelli yerinden değil de tecelli ettirenden korkmak veya onu sevmek esastır yiğitlerim.
Bu halde bize düşen görevler nelerdir Gül Dedem?
Bize düşen kulluk görevleri ibadetler oluyor. Emirlere uyup yasaklarından kaçınmak. İman hakikatlerinde bütün peygamberler müşterek. Kulluk şuurunda hepsi müşterek. Tesbih, tekbir, hamd ibadetlerinde hepsi müşterek. Celaline karşı tesbih, cemale karşı hamd, kemale karşı tekbir, bu görevleri yapmakta da bütün peygamberler müşterektir. Ama en mükemmeli peygamberimizde, sonra diğer peygamberlerdedir.
Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam muallimi Allah Celle Celaluhu ve Kur'an'dır. Peygamberimizi Kur'an'la yetiştirmiştir. Peygamberimiz de insanları Kur'an'la yetiştirmiştir. Allah Hazreti İsa Aleyhisselam'ı İncil'le yetiştirmiş. Davud Aleyhisselam'ı Zebur'la yetiştirmiş. Musa Aleyhisselam'ı Tevrat'la yetiştirmiş. En mükemmel kitap Kur'an-ı Kerim olduğu için en mükemmel talebe, en ileri kul, en büyük peygamber bizim peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır.
Bütün nurani ve kamil insanlar onun duasına amin derler. Açar mısınız Gül Dede?
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın duası o kadar külli ki bütün insanlık için, bütün mahlukat içindir. Çünkü sadece insanlar için ahiret var değil. Ahiret alemi sadece insanlar için açılmıyor. Alem ahiret bütün mevcudat ve mahlukat için açılıyor yiğitlerim. Peygamberimiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nevi beşer namına, bütün insanlık namına, bütün alemdeki var olan mahlukat hesabına dua ediyor. Hanifilerde ezan duası, Şafilerde kamet duası diye ifade edilen Allahümme Rabbe hazihi daveti tamme ve salatil kaime ati seyyidena Muhammedenil vesilete vel fazile ve derecetel rafiyetel aliye ve b'assu makamen mahmuden illezi vaatte inneke la tuhliful miyad duası Peygamberimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a yaptığımız bir duadır. Duayı yaparken bakın, bu davetin ve kılınacak namazın sahibi olan Allah'ım diyoruz. Davet dediği ezandır, kamettir. Orada tevhide davet var, peygambere davet var, namaza davet var, Allah'ın varlığına ve birliğine davet var. Allah'ım Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vesileyi ve fazileti ver. Duanın ismi aslında el-vesile duasıdır. Vesile Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için verilecek olan bir makamın adıdır. Makamı Mahmud da odur, fazilet de odur. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam için tevdi edilen makamların adıdır. Sen onu vaat ettiğin makamı Mahmud'a eriştir. Allah kime vaat etmiş makamı Mahmud'u? Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a. Kur'an'da da var. Şüphesiz sen vaadinden dönmezsin. Neyi söz verirsen onu yerine getirirsin. Biz niçin bu duayı yapıyoruz? Bu dua Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam için yapılan bir duadır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ezanı işittiğiniz zaman müezzinin söylediklerinin aynısını siz de söyleyin.
Sonra bana salavat getirin. Çünkü bir kimse bana bir defa salavat getirirse Allah Celle Celaluhu buna karşılık ona 10 salat eder. Daha sonra benim için Allah'tan vesileyi isteyin. Çünkü vesile cennette Allah'ın kullarından bir tek kuluna layık olan bir makamdır. O kulun ben olacağımı umuyorum. Benim için vesile isteyen kimseye şefaatim vacip olur diyor. Ya biz kime dua etmişiz şimdi? Biz kime dua yaptık şimdi? Kendimize dua yaptık. Enteresan bir şey. Hazreti Peygamber'e yaptığımız dua direkt kendimize dönüyor. Dolayısıyla her ezandan, her kametten sonra bu vesile duasını yapmak sünnettir yiğitlerim. Gelecek derste tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Rabbimin güzel kulları. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.